Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki konumuz kurum kültürü. Şimdi size kısaca kurum kültürü nedir, nasıl olmalıdır anlatmaya çalışacağım. Şimdi kurum kültürü şudur. Bir kurumun, bir işletmenin, bir şirketin bir anayasası çerçevesinde bütün evrakları, bütün düzeni onun kültürünü, o kurumun kültürünü oluşturur arkadaşlar. Örnek. İşe giriyorsunuz, değil mi? İşe girince bir oryantasyonu alırız biz arkadaşları. Oryantasyonda ne deriz biliyor musunuz? Şirketimiz nokta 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 yılında nokta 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 kişi tarafından kuruldu. Biz şu faaliyetleri sürdürüyoruz. Bizim kurumumuzun misyonu, vizyonu, anayasası şunlardır deriz arkadaşlar. Tamam, giren arkadaş da bilir ki bizim şirketimiz şu şu şunlara çok önem veriyor. Ne gibi? Bazı firmalar der ki biz şirketimizde yıllardan beri burada çalışan, kurum hafızası olan insanlara çok önem veririz der. Bir girersiniz içeri, hakikaten yirmi yıllık, yirmi beş yıllık bir sürü personel vardır orada. Ta evveliyatından girmiştir, hala çalışırlar. Böyle firmalardan hiçbir zaman ben zarar geldiğini görmedim. Onu söyleyeyim size. Eğer bir şirkette, bakın hap bilgilerden bir tanesi daha. Bir şirkette fazlaca sayıda on beş senesini, yirmi senesini, yirmi beş senesini hala ya da hatta ve hatta emekli olup da orada çalışan kişi varsa o şirketten çok korkmayın. Neden? O şirket iyi şirkettir arkadaşlar. Tam tersini düşünelim. Bir şirkete gidiyorsunuz, işveren yakınıyor. İşte ben öyle olmadı, şöyle olmadı, yeni kadrola kuruyoruz dediği zaman da çok da bir şey demek istemiyorum ama orada problem vardır arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Geldik kurum kültürünün o pozitif olan tarafına tekrar dönelim. Tamam. Pozitif olan tarafta ondan sonra şunlar vardır kurum kültüründe. Kurum kültürü olan firmanın iş sözleşmesinden, izin evraklarından arkadaşlar, yıllık izin kullandığı, yıllık iznin kullandırıldığı tarihe kadar her şey belli şartlardadır. Örnek. Bir firma vardır. Yıllık izne çıkmak ister bir arkadaşımız, der ki atıyorum kaç gün, on dört günlük izne on artı dört çıkacak. Der ki on çıkmasın üç üç çıksın der. Yanlış. Bir firma vardır, işte kurum kültürü olan firma der ki bizim kurumumuzda bir Ağustos on beş Ağustos tarihleri arasında kapalıyız. Ee, bakım bakıma geçeceğiz derler. Bakım yapılacak derler arkadaşlar. Ee, revizyona girer fabrika. Herkes yıllık iznini o tarihlerde kullanır. Mesela bu bir kurum kültürüne örnektir. Kurum kültürü olan firmaların tüm evrakları bellidir. Biz de, biz de firma olarak gittiğimiz zaman ya da ben şahıs olarak gittiğim zaman da öyle yerlerde problem yaşamıyorum. Niye? Her şey belli.
Hangi evrağın ne zaman kullanılacağı, kimin için kullanılacağı, revizyon numarasına kadar her şey belli. Kurum kültürü demek anayasalarının belli olması demek. Siz de iş seçerken hep söylüyorum ya, siz person, firma personeli yani sizi seçiyor. Siz de işi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bak bunu unutmayın. Siz de işi seçerken Allah güzel işler nasip etsin. İşi seçerken bunlara dikkat edin. Firmaları araştırın. Tamam, kabul ediyorum. O stresten bazen olduğuna şükrediyorsunuz. Biz de yaşadık. Oluyor, doğru. Hala da yaşayabiliriz. Hiç problem değil. Ama görüşmeye gittiğiniz firmaya görüşmeye gitmeden önce lütfen ama lütfen araştırın. Kimler çalışıyor? Bir sürü portal var. Her şey çıkıyor da. Kaç yıldan beri çalışanlar var. Firma ne zaman kurulmuş? Bunları araştırın arkadaşlar. Neden? Bu hep bir her firma sizin kariyerinizde bir taş, bir yol. Yola bir taş atıyorsun, yürüyorsun. Eğer o taş sağlam değilse tökezliyorsun, tekrar başa geliyorsun. Bir de C V'nde yazıyor. İşte orada üç ay çalıştın, beş ay çalıştın. Hep mi firmalar haklı, siz suçlusunuz? Hayır, bazen firmalarda da problem oluyor kısa çalışmalarda. Şuna geleceğim. Kurum kültürü olan firmalara dikkat edin. Araştırın arkadaşlar. Zaten girdiğiniz zaman daha demin yani videonun başında olan özellikler varsa orada kurum kültürü vardır. Kurum kültürü olan firmalarda patronu görmezsiniz bile. Herkesin görevleri bellidir. <laughs> Ama kurum kültürü olan firmalarda arkadaşlar patron her şeyi bilir. İzne de gider, evrak ona, her şeye, bütün evraklar oradan bir geçer. Zamanda yorgunluk olur, sürede, sürede sıkıntı olur. Sürekli patronu hep sahada görürsünüz. Kurumsal firmalarda işveren kendi işini, yöneticiler kendi işini yaparlar. Finansçı finansını, muhasebeci muhasebe, insan kaynağı insan kaynaklarını, işveren patron da stratejisini belirler. Şirketini, varlığını nasıl gelir, nasıl kalkındıracağını planlar, onu aktarır arkadaşlar. Tamam? Kurum kültürü bu demektir. Size yine alaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz kurum kültürüydü. Videomuz bu kadar olsun. Her videoda söylüyorum, tekrar söyleyeyim. Ee, Samet Akın Akademi videoları çekiyoruz. Her zaman söylüyorum, çekiyoruz. Biraz detaylı çektiğimiz için yayına alacağız arkadaşlar yakından. Dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Like butonuna basmayı, takip etmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki hafta. Hoşçakalın.